Yeni bir zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Romeo'ya ilk bakış yapıyorum ama farklı bir şekilde Romeo'ya ilk bakış olacak. Bu hemen sebebini anlatayım. Romeo'yu ben de bir seviye görüyorsunuz ve Defender'da ise on sekiz seviye beraber e, ikili modda gireceğiz. Bakalım nasıl savaşlar olacak, gerçekten merak ediyorum. E, karakter tamamen support bir karakter olduğu için birbirimizin silahlarını durmadan paso zehir yükleyeceğiz. O vuracak, düşman zehirlenecek, ben vuracağım, düşman zehirlenecek. Yanımıza gelenler de çarpı iki zehir hasarıyla karşı karşıya kalacaklar. Ve bu arada Romeo'nun nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorsanız e, Romeo videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, sondaki kutulara yüzde yüz koymaya çalışacağım. En kötü yukarıda kartlar kısmında videoyu görebilirsiniz. Tıklayıp videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Gerçekten güzel bir video oldu. Ee, onun dışında karakter e, diğer karakterlere nasıl bir etkisi olacak bunu da görmüş olacağız. Yani hasar bazından veyahut da oynanabilirlik açısından e, karakteri burada da ilk bakışta gerçek hesapta denemiş olacağız. Fazla burada lafı uzatmaya gerek yok. Benim karşıma geldiği kadarıyla on sekiz seviyede yargı dağıtan bir karakter. Onu da parantez içinde söylemiş olayım. Biz şimdi Defender ile savaşa geçiyoruz arkadaşlar. Size daha fazla zooba videoları için güzel bir like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. O zaman herkese iyi seyirler. Evet, ilk maçımız başlıyor. Şöyle haritada da gözüktüğü üzere ikiz gibi duruyoruz abi. Yani ana menüde de söylemiş olduğum gibi Romeo birkaç kere karşıma geldi arkadaşlar. O kadar support bir karakter ki yani böyle bir şey yok. beş kişilik squad modundayız. O dairenin içinde takım arkadaşlarını tutuyor. Zehir yüklüyor silahlarına. Her vurduğumuz kişiden ekstra zehir yiyoruz. Böyle bir şey yok. Ee, burada da ben bir seviyeyim. Defender'sa on sekiz seviye görmüş olduğunuz gibi. Paso ona zehir vereceğim silahlarına. Arkasına duracağım. Support oynayacağım. O da takır takır herkesi kesecek.
Don't think that my head's on straight. Gotta
İlk bakışı biraz bu şekilde değiştirmek istedim açıkçası.
wrong with me, I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
Jade ölümüne göz kırpıyor. Evet.
Cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Evet, güzel yakaladı. Ama kaçtı diyebilir miyiz? Evet, kaçtı gibi. Aslında ben ona zehir verdim. Belki ölme şansı da olabilir diye düşündüm ama yok, ölmedi. Tamam, ama canı çok az. Aşağıda savaşıyor ve bir tane koruma düşürdü.
In a hard place. Do I work hard or live in my
Şimdi ben önden kendimi yemliyorum ki o gelecek bana vuracak zaten.
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no.
Şöyle Defender'ın arkasına dolaşıp onun silahlarına zehir vereyim.
On Sundays, I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there?
Evet, istediğim de buydu.
I think it's different for everyone. Some of us need Some of us need purpose to overcome.
Kendimi sürekli yemliyorum.
But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night.
Direkt tek yedi zaten.
All I want, and I pray, all I need
Üf, güzel öldürdük yalnız he. Bunlar da başka bir takımmış. Bunu Defender yukarıdakinde ben öldürdüm diye gördüm. Bakalım kime yazılacak Pepper skoru. Hayır lan gelme. Aynen, Pepper da bize yazılmış. Güzel vurduk bunu. Dilimizle özellikle çok güzel bir zehir verdik. Ya burada da bir seviye ile on sekiz seviye arasındaki hasar ve can farkını hep beraber görün istedim arkadaşlar. Zooba'ya dediğim gibi yeni modlar gelebilir. E, yeni karakterler yolda. Yeni görünümler yolda. E, sizler de daha fazla zooba hakkında video istiyorsanız güzel bir like atalım. Abone olmayanlar da abone olsunlar. Gerçekten videoları kaçıranlar çok oluyor. Abone olun ki bildirim gelsin arkadaşlar sizlere.
And once you finally get a taste look back once you felt that.
O, onlar biraz bizi eskitebilir. Evet, çok güzel öldürdük. Sağlığımızı da hemen çekelim. Şurada biri daha öldü zaten. Allah, Betsy var. Şuradaki sağlığı hemen alıyorum. Evet, hızımız biraz yavaş. Oo, Betsy ne oldu? Betsy öldü mü ya? Ben de Betsy var diye bekliyorum. Neyse, ben zaten dediğim gibi tamamen support. Bu ne abi, dilimiz takılı kalmış. Heh, şimdi içeri girdi. Ben tamamen support oynadığım için arkadaşlar çok da önemli değil benim sonuncu veyahut da birinci olmam. E, tamamen Defender'ı e, kendimize vuslattırıyoruz, öyle diyeyim. Hem de güzel bir video çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, ilk maçımız bu şekilde. Haydi şimdi ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız da başlıyor. Bu arada siz yeni karakterimiz Romeo'yu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani kimisi beğendim yazmış, kimisi beğenmedim yazmış.
I think about others way before myself, yeah.
Herkesin fikri kendine tabii ki.
I guess that's why I feel like I go through hell, damn.
Ben başta çok beğenmediğimi zaten beyan etmiştim ama yani gerçekten squad'da görene kadar diyebilirim.
Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind.
Şurada bir tane koruma vardı. Kimse gelmeden biz keselim.
It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Mağara tarafına doğru gitmeyi düşünüyorum. Orada çünkü kimseyi görmedim.
Don't let somebody take your time and your worth.
Hızlı hızlı oraya doğru bir akalım.
Just focus on yourself first.
Efsanevi şimdi öldü. Bakalım ne düşecek.
Don't let somebody take your time and your worth.
Hala efsanevi silah alınmış değil. Orada demek ki çok büyük bir fight dönüyor.
Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Evet, Queen Muin hep söylüyor teker teker. Bomba düşmüş. Zaten bizim işimize yaramıyor. Bu bug'u da kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıdan evin içerisi gözüküyor. Şöyle eve yakın durduğunuz takdirde her türlü görüyorsunuz. Bakın şuraya gidin özellikle. Oradan gözüküyor her şey.
Evet, Raviler burada. Hasarına bir bakalım hemen. Şöyle bir zehir vereyim ona.
Step one, wake up early, gonna rise
Evet, zehirlendi görüyorsunuz zaten.
Get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be.
Güzel, bizde kaldı. Hala zehir yiyor adam.
Wake up,
Takım arkadaşı şimdi gelecek de arkadan gelmesin yoksa direkt tekler beni.
today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Sağlığımızda fullledik. Şimdi Ravi'nin takımı kaldı.
wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be wake up, today's gonna be a good Set your affirmations, aspirations.
Evet, zehri yükledim. Efsane bunda mı, ben yanlış mı gördüm?
I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal, control, and the steps you take 'em.
on üç seviye var.
I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this day, call it replication.
Zehri verdim.
Wake up, today's gonna be a good
Evet, çok acil sağlığa ihtiyacımız var.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Çok güzel. Arkadaşını kaldırıyor.
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Ah be, sağlığı alayım dedim de öldük. Hadi alırsın.
Wake up, today's gonna be a good day.
Çok güzel be abi, işte aktifin önemini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, Defender da güzel oynadı gerçekten. Ee, ben orada üzerime gelip sağlığı alacak diye bekledim. Ee, ama olması gereken de beni bırakıp, çünkü benim daha yarı e, sağlığım duruyordu. Yani o öldükten sonra altımızdaki yuvarlağın yarısı duruyordu. Her türlü Ravi'yi atlayıp zaten hem seviye hem de oynayış olarak üstünlük sağlayacak bir oyuncu. Öldürmesini bekledim. O da öyle yaptı. İkinci maçımızda kazandık. Haydi uzan, let's go diyelim ve üçüncü maçımıza geçelim.
Sick and tired of bitches acting like they wanna know me. Really ain't no phony, try to check me, it's a warning.
Evet, üçüncü maçımız başlıyor. Ve çok hızlı başladı abi. Yani silah milah buralarda biraz zor buluruz. Şunu direkt almam lazım. Takım arkadaşımı bekleyeceğim ama o büyük ihtimal Pepper'ları bırakmayacaktır. O yüzden ben direkt alayım abi. Hemen yardıma gitmem lazım. Evet, hala burada ikiye bir savaşıyor. Ben bunu öldürürüm her türlü, söyleyeyim size. Evet, koruma var. Bunu da alacaktır zaten Defender. Yani karakter oynanış olarak güzel arkadaşlar. Yani dilimili, yani aktif çok yavaş da olmuyor. Şöyle göstereyim. Yani normal stabil seviyede doluyor. Yani bir dük gibi on saniyede dolmuyor en azından. beş saniye gibi bir zamanda doluyor. Efso düştü. Efso'yu kesinlikle bizim almamız lazım.
Gel beni al! Gel beni al Allah'ını
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you
Bir kere de şarjımız az olmasın şu video çekerken yani. Evet. Elemanlar burada. Aman. Biz burada kaldık. Dur hemen yanına gitmem lazım. Lan yanlış yere gittik. Kaç oğlum kaç. Heh, şöyle önümü kapatayım ben. Ok yardımı yapacağım buradan. Yapacak çok bir şeyim yok. Evet, bir sağlığını yemeyi başardım. Ya şu Nix abi, o Nix ne ya? Sabahtan beri peşimizi bırakmadı. Efso'yu aldırma. Çok güzel. Helal. İşte Nix'ler böyle uzaktan uzaktan sadece vurayım abi kafasıyla oynadıkları için işimizi zorlaştırıyorlar. Evet, burada bir tane korkak bir arkadaşımız var. Kutuya dönüşüp kaçanlardan. Lan mızrağa basıyorum, dil atıyor ya. Tamam, o da kaçamaz zaten. Şurada bekleyeceğim, arkadaşı gelecektir illaki. Levelimizi bilmediği için. Ha, oradaymış zaten. Hadi yaklaş biraz. A F K mı? İyi. Çerez git. Altınlarımızı da dizdik valla. Sona kalan takım hangisi merak ediyorum. Kaç seviyeler? Allah. Ben uzaktan vursam daha iyi olacak benim için. Tamam, sıkıntı yok. Defender her türlü alır onları. Güzel oyna, oynadı aslında orada. Yani onun aktifini boşa çıkarmaya çalıştı ama ucundan tutması çok da istediğini elde ettirmedi. Velhasıl kelam burada biz zaten sonuca bakıyoruz. Killere, millere veyahut da oynanışa bakmıyoruz. Çok güzel bir oyundu. Üçüncü maçımız da bu şekilde ve dilimiz yine orada abi. <laughs> Dilimiz yine buga takılmış.
Ee, şimdi dördüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Hatta son maçta da şöyle bir şey yapalım. Belki squad girebiliriz. Yüksek leveller geliyor ama en azından squad'da da bir şey yapabiliriz. Bir deneme yapabiliriz. O zaman bu maçın ardından squad girelim. Evet, Doğu'da son maçımız başlıyor arkadaşlar. Ondan sonra squad'la videomuzu kapanışa geçireceğiz diyelim. Evet, Defender şu an bir A F K şimdi geldi aramıza. Hızlı hızlı yerdeki silahlarımızı toplayalım. Buralarda bir tane koruma olması lazım. Yoksa işimiz gerçekten çok sıkıntıya girecek. Burası zaten adam doldur yani. Koruma moruma şu an kalmamıştır ama iki tane takım savaşıyordur. Müze öyle bir yer çünkü. Evet, buralar hep kırılmış zaten, görüyorsunuz. Orada da dediğim gibi savaşlar var. Ee, yakalayabilir miyiz? Hiçbir şekilde yakalayamayız. İyi, adamlar da attığını tutturuyor yalnız he. Sağlığımız yok. Of. Dük de geldi oraya. Aman. Sağlığımız yok.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Vallahi ben kombomu yaptım.
With you, I don't ever feel calm.
Çok az sağlığı var.
I can feel the sweat inside my play with me like cats and a
Evet, Defender onu öldürecektir diye düşünüyorum. Öbürkünü ben öldür. Sen beni kaldır. Evet, çok güzel. Kaç, beni kaldıraydın. Heh, tamam.
You don't ever wanna give me wings.
Orada Bruce var.
You don't ever wanna set me free.
Çok güzel.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
Şimdi Bruce gelecek bize. Atlamaya çalışacaktır.
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
Oh vallahi tadından yenmiyor.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Sağlıklarımız, mağlıklarımız her şey fullendi ve e, altınları da çektik gençler.
Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read.
Lan nasıl kaçtı lan bu adam? Kim bu Jade?
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
En azından zehrimize yakalandı. Çok güzel. Bu ne oğlum? Evet, Nix bana atlayacak.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
Nix'i çok güzel egal ettik.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Çok iyi. Şunu almamız lazım.
Was it me?
Hadi aldım.
Is it me?
Aldın sağlığı.
Am I deluded?
Sağlığı al, sağlığı al. Beni bırak, sağlığı al.
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you knew me like I love you, it's stupid.
Çok iyi be. Valla efsane döndürdük maçı arkadaşlar. İki ölümden dönüyoruz.
When I'm alone with you, I never feel lucid.
Efsane de bende kaldı.
I wish I wasn't struck by Cupid.
Zaten bir kişi var. İkimiz de alamaz.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless.
Emojileri de çok iyi ama ya.
I feel diluted, my heart's been wounded.
Yani ben sevdim şahsen. Başta sevmediğimi dile getirmiştim beta hesapta ama gerçek hesapta gerçek oyunculara karşı oynadığımızda bayağı güzel.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm.
Baksana abi nasıl eriyor.
I can feel the sweat inside my palm. Play with Me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
Bizde mi kaldı?
You don't ever
Yok. Evet, son maçımızda kill almadan tamamlıyoruz.
You don't ever wanna set me free.
Bildiğiniz kill almadan maç kazanma serisinin devamı şeklinde bir savaş oldu.
Hadi oradan. Çakma Gandalf seni.
Evet, son maçımıza squad gireceğiz arkadaşlar. Haydi o zaman squad maçımıza geçelim. Evet, squad'ımız başlıyor. Ee, üç kişiyiz. Kalan iki kişi de random geldi arkadaşlar. Eline ve Akam yani Nix bizim ekipten. Diğer ikisi de zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Evet, hızlı ve güzel bir başlangıç yapmamız lazım. Efso burada. Ama tabii ki de rahat bırakmıyorlar. Sağdan soldan her yerden vuruyorlar. Allah! Öldük. Güzel kaldırdılar bizi. Şöyle zehir veriyorum arkadaşlarıma. Sıçradı, çok güzel. Dondurdu. Öldürür mü? Öldüremedi. Ama zehirden öldü. Çok güzel. İşte zehirin birebir faydasını görüyorsunuz. Şöyle ikisine de zehir vereyim. Yine bir feromon esansı. Artı bir dil hasarı. Çok güzel öldürdük arkadaşlar yalnız. Şuradan yayımızı da alalım. Öldür öldür öldür. Bana bırakma, öldür. Bana bırakıyorlar şu anda. Gerek yok. Bir seviyeyim yani.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Şu Jade de bir ölmedi ya.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Çok iyi.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Oo, bizimkiler de on sekiz gelmiş yalnız. Evet, çok güzel zamanda geldiler. Bir tanesi de öldü zaten. Şöyle zehir vermeye devam ediyorum bizimkilere.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior.
Feromon da çok etkili olmadı çünkü tutmadı.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Evet, güzel.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Tertemiz çıkmayı başardık buradan valla.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Şuradan şuraya dil, dil gider mi?
If you wanna play
I'll have to ask my accountant about that. Uh,
Gitmedi. Önümüzdeki kutuya çarptı. Tüh be, ikisi de tutmadı. Şu emoji çok iyi ya. Bende yok. Ben o zaman da e, denk gelemedim demek ki. Yani geçen hafta falan almış galiba millet. Ben çalıştığım için hiç katılamadım o eventlere. Arkadan sadece zehir veriyorum bizimkilere. Oo, yalnız var bizim takımın hepsinde zehir var. Şey zehir diyorum, feromon esansı. Baksana şu an hepsi zehirden sağlık kaybediyor. Evet, o da öldü ve son bir kişi kaldı. Bir seviyeli bile takımınıza hiç kill almasanız bile kill aldırabilirsiniz. Bak şu an hepsinde zehir var. Vurdukları adam zaten teker teker zehir yiyor. Akamı şuraya hapsetmem yok mu ya? Lan oğlum dur. <laughs> Allah'ım ya. Şurada bir challenge yapacaktık. Akamı var ya, şu şelalenin arkasına hapsedecektim. Orada cayır cayır yana yana ölsün. Neyse. Son maçımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten yani tamamen support olarak üretilmiş ve yaratılmış bir karakter. Bayağı işlevli ve çok da güzel e, kupa kasıyoruz, görüyorsunuz. Ya bir seviyede iki bin kupaya e, atalım mı? Bunu yorumlar kısmında yazın arkadaşlar. Evet. Ana menümüze dönelim yavaştan. Ödüllerimizi de toplayalım. Evet, Defender'a ve Akam'a teşekkür ediyorum. Şöyle şunları da hızlı hızlı toplayalım. Etkinlikten de bir şeyler gelmiştir diye düşünüyorum. Burada bir şey yok zaten. Etkinliğimize bakalım. Yok, etkinlikten de bir şey gelmiş. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Gerçekten çok güzel bir karakter olduğunu artık ben kanısına vardım. Aynı Queen'e e, yapıldığı gibi oldu. Başta kötü dedik, sonradan muazzam dedik. Tamamen combo karakteri dedik. Bu da tamamen support karakteri olarak yaratılmış ve squadların gerçekten yeni vazgeçilmez karakteri olarak ilerleyecek bir karakter. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza gerçekten abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyenlerin yüzde seksen beşlik bir kısmı abone olmadan izleyenler. E, o yüzden like atıyorsunuz zaten. Bir de abone olursanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz bu zorlu ve yoğun şartlarda. E, şu an ekranın köşelerinde çıkan videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.